Yani o zaman da bir köyden ya öğrencisi var ya yok. Yani diyelim ki 60 öğrencisi varsa Acuk'tan bir tane. Harici bir köyden hiç yok. O zaman da 6 sene medreseye giden zaten ileri gidecekse Amasya, Sivas gidecek işte yani. İstanbul'a da önü var. Önü açık. Bir daha bu savaş olunca medrese kapanıyor, bunlar savaşa gidiyorlar. Dedemin babasının adı Osman. Dedem Ahmet abim 18 yaş ufak dedemden.
Bak.
O zaten dedeme baba diyormuş. Sen onu biliyor musun baba dediğim zamanı?
Bilmiyorum.
Baba diyormuş.
Hasan Ağa değilim.
Baba da diyormuş ona, baba diyormuş o.
Tamam, Küçükken baba değildi.
Önceden baba diyormuş.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ben de bilmiyordum da sonradan öğrendim. 18 yaş fark var aralarında.
Çok var.
Dedemi askere alıyorlar. Götürüyorlar Samsun'a, dedem buradan gidiyor Samsun toplanma bölgesi. Tren var, demiryolu. Ordu, Trabzon, Samsun'a geliyor. İşte kaç tane asker birikti? 500 tane sür Ankara cepheye doğru gitsin. Yani bir hafta bekleniyormuş toplanma bölgesi. Bir daha bu dedemin babası Kara Osman ölünce gidiyorlar, dedemi akşam alıyorlar, cenaze getiriyorlar.
Babasının cenazesi.
Babasının cenazesine.
Ama babası da gitmiş cenaze.
Aynı cenazeyi.
Dedem de gitmiş.
O daha önceki savaşlara gitmiş o.
Ha?
O zaman zaten herkes askerdi. 16 yaşından 60 yaşına kadar askerdi adam.
Dedemi götürmüşler askere.
O dedem şimdi Süleyman Ağa'ya götürüyorlar. Dedem gidiyor 7 sene savaşı.
7 sene.
7 sene. Bir de dedemin kardeşi Ali varmış. Ali.
Ali ha.
Ali dedemin bir ufağı. O Necati emmimgilin anala Ali'nin karısıymış. Tabii dedem buradan gidiyor. Dedem evli. Anamın babası, şey, babamın anası var, Karaağaç kızı.
Var.
Ali de şimdiden evveliyle dedem gittikten sonra. Ali de savaşa alıyorlar. Dedem bu Sakarya'da Çarşambalı Ali Pehlivan, Ali Pehlivan. Lan bu bizim Ali olmasın diye dedem. İyi güreşirmiş Ali de. Pehlivanmış. Dedem Çarşambalı Ali Pehlivan o zaman da zaten asker cephede savaşmıyor. Yani savunmada yatıyor orada bir sene, 2 sene vakit geçiyor.
Toplanma merkezinde bekliyor ha.
Yani cephede asker savunma merkezinde bekliyor. Bir sene, 2 sene asker yatıyor orada, nöbet tutuyor, bilmem ne oluyor mevzide. Tabii turnuva düzenleniyor orada, güreş güreş oluyor. Dedem bunun adını biliyor. Çarşambalı Ali Pehlivan adı geçince, la bu bizim Ali olmasın diye dedem arıyor, buluyor Ali'yi, orada görüyor.
Nerede?
Sakarya Savaşı'nda.
Harpte.
Tabii dedem Ali'den 3 sene, 4 sene önce gitmiş.
Ha.
Evden çıkmış. Tabii Ali büyümüş, Ali de savaşa, Ali savaşa.
Gelmeden önce evveliyle Cilme'den bu Necati Emmi'nin analarını alıyla Ali'yi.
Ha, ha.
Dedem Ali'nin esamesini duyunca orada buluyor Ali'yi. Kardeşini buluyor.
Hiç babam laf etmedi yalan.
Ben duydum onu.
Ya.
Başkasından duydum.
Hiç laf etmedi lan. He, ha.
Neyse. Ali ile orada görüşüyle işte orada bu Ali'nin ben hala soruşturayım. Dervişoğlu Ali. Bizim lakabımız Dervişoğulları. Kulüpler değil. Bizim kulüp lakabımız nasıl oluyor biliyor musun sen? Dedemin anası Dümürcü'den, kulüplerden olduğundan o nesil söylüyor. Kulüp kızı, kulüp kızı derken bizim lakabımız Dervişoğulları.
Ha, ha, ha.
Evet, yani 100-110 sene öncesinde Dervişoğlu bizim lakabımız. Soy ismi almadan önce. Kulüp diye bir şey yok.
O nenemden mi geliyor kulüp?
Evet, kulüplerin aslı Dümürcül'den. Tabii sövünüyor o hanede orada. Bunların bir grubu şu anda yine kulüp diye Cecil tarafında. Bu yana gitmişler.
Alibeyli'de de var.
Alibeyli'de yok. Asıl kulüpler Dümürcül'den. Yani evde gelinin adı kulüp kızı, kulüp kızı olunca bizim lakap kulüpler dönüyor Dervişoğullarından. Bizim lakabımız Dervişoğulları. 1846'da bu Abdülhamit'in sayım yaptığı zaman, asker sayımı yaptığı zaman geçer zaten. Bu padişahlık evraklarında şu anda var bu.
Babamın hemşerisi varmış, abusu. Alibeyli'ye evlenmiş. Alibeyli de ona Kuluk kızı değilermiş.
Yok, halası o.
Ha?
Halası. Semizoğlu Murat'ın
anası.
Anası dedemin halası. Dedemin hemşerileri kim bilir misin sen? Ha şurada Sahibe karı.
Onu ben de tanıyorum ya.
Gül Hanım. Bunlar dedemin hemşiresi. O Semizoğlu Murat bugün 100-110 yaşında olması lazım. Murat dayı daha öleli 2-3 sene oldu.
Bu dedemin hemşerisi miymiş o?
Halası. Kara Osman hemşiresi.
Kara Osman dedem değil mi? Dedem.
Dedemin babası da Hasan İlhan'ın babası da.
Yani senin deden baba.
Senin deden, senin deden. Babamın dedesi senin de deden be ya. Osman senin deden değil mi Osman? Deden.
Dedem.
Ha, Osman.
Osman hemşerisi mi?
Osman hemşiresi.
Ha, ha, tabii doğru.
Ha, Osman hemşiresi.
Ben tanıyım bu karıyı.
Tamam, atılan geliymiş koca bu karı.
Baban halası oluyor. Senin halan değil, baban halası.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Aha, öyle.
Ben tanıyım.
Senin halan Sahibe karı değil, senin halan değil. Dedemin halası.
Ha, ha.
Osman'ın hemşiresi oluyor.
Ha, ha, doğru, doğru.
Ne kadar kalmışlar savaşta ya? 7 sene, 10 sene. Vay anasını.
Dedem orada az savaş şeye girince
Kaç yıl vardı ki acaba?
bunlar iki kafadar geliyorlar, oradan kaçıyorlar.
Kurtuluş Savaşı değil ha.
Birinci Dünya Savaşı'nda. Dedem de orada iki kişi kafa izinde geliyor buraya. Dedem buraya gelene kadar istihbarat haber geliyor oradan. Süleyman emmimden. Trenden götürüyorlar.
Benim dedem Benim dedem babası da işte 1914'te.
Ankara'ya kadar.
He.
Emmimi mi götürüyor yoksa babasını
Birinci Dünya Savaşı'nda.
Süleyman emmimden.
mı?
Dedemin emmisi de Süleyman Ağa.
Ha,
Dedemin emmisi Süleyman Ağa.
ha.
Onu götürüyorlar. Bir daha dedem bakıyorlar buradaki belediye meydanında savaştan kaçanların asılıymış İbret uçun. 3-5 gün kokana kadar atıylamış, ırmağa gidiyormuş savaştan kaçanları. Devlet yakalıyormuş, belediye meydanında asıyormuş. Millet savaştan kaçmasını ibret için görülüyormuş orada 3-5 gün. Bunlar atılan geçiyorlar ırmaktan beyana. Zaten o zaman da bir tek köprü, Bedesten'in önünde tahta köprü varmış. Bir daha dedem gidiyor teslim oluyor, Süleyman Ağa'yı salıyorlar. Bu da Ankara'dan buraya bir ayda gelmiş yayan. Çarıklar zaten eskimiş, ayakları da eskimiş adamın kemiklere kadar. Bu zamanda. Yani Osman dedemiz ölünce, Büyük Osman dedemiz ölünce dedem bile Süleyman Ağa sahip çıkıyor.
Ha.
Yani o zaman da bizim 600 senelik kökümüz var Acıklı köyünde. 600 sene. Daha önce Tosbakların olduğu yerdeymiş bizim evimiz. Bundan sonra öte Başerlerin mahallesinde kalmışız 200 sene. Bizim olduğumuz yer bizim köyün kışlasıymış. Bizim mahalle yok mu? Köyün kışlasıymış. Az daha yukarıda ya, aşağı 2 kilometre.
Evet.
Yani Sivrioğulların tarihi 150 sene yok bizim şimdi mahallede. Bunlar dışarıdan gelme, bize kız vermişler o zaman da, akrabalık çok önemli. Toprağın kıymeti yok. Biz bunları bağrımıza basmışız. Hemen evimizin kenarına yerleştirmiş. Sivrioğlu. Zaten Osman dedemizin mezarı hemen mezarlığın girişinde orada.
Girişindeydi orada ha.
Orada duruyor, şeyinden Hasan Hoca'nın satın aldılar belediyeden orayı. Orada.
Ben biliydim, babam gidiyordu yani.
Mezarı orada, orada duruyor nenemizle.
Okuydu. Nenem de orada da.
Evet, Pülük kızının mezarı orada. Yani bizim 150 sene önceki lakabımız Dervişoğlu. Şu anda Padişahlık arşivlerinde İstanbul'da aradığın zaman bulabiliyor.
Peki bizden başka Dervişoğlu var mı yine bizim şeyde? Bizim grupta? Mesela.
Bundan bir grubu bu Beyli tarafa gelmiş bu zamanda. Yani Çarşamba nüfusu az o zaman. Ermenilerle
Dervişoğlu olarak mı geçiyor buraya gelenler, bu bey tarafına gelenler?
Dervişoğlu. Yani bizim kökenimiz burada 600 seneden beri Çarşamba'dayız. Burası Pontus'la şeyin arasında tampon bölge, Osmanlı'nın arasında. Müslümanlarla Rumlar beraber ortak yaşıyorlar burada.
Rumlar şeye teba.
Sen tarihi bayağı araştırmışsın ya.
Thompson. Ya ben biliyorum tarihimizi. Yani bizim 600 senelik bizde Ermenilik bilmem nelik yok.
Ben bilmiyorum yani.
Bizim ta kökenimizde alimlik var. Dervişoğlu diye geçiyor lakabımız. Yani bugün İstanbul arşivlerinde onun sefatemiz gitti, köyün şeyini buldu İstanbul'da. Ben de vardı evrağı da kaybettim. Zaten Acuklu köyü 14 haneden mevcut o zaman. 14 haneden.
İsmini nereden almış Acıklı diye? Sonradan mı?
Bizim Acuklu köyün adı Acuk vardır. Acuk elmanın hamı. Aynı böyle türbe eri gibi döken bir elma. Ham elma.
Hmm.
Çok oluyormuş bizim bölgede. Acuk. Acuk meyvesini ben önceki sene Turultu'da gördüm. Ormanda da bir baktım. Tabii erik mi dedim. Orman bakmaya gittim. Adam dedi ki acuk.
Hmm.
Yani
Ham elma da değil mi?
ham elma. Aynı erik gibi döker.
Ha.
Acuk ismini oradan almış. Yani böyle bir acık olay falan şekli yok.
Yani tadı acı olduğundan dolayı acık.
Acuk elma. Elmanın hamı.
Veya acık.
Aynı bugün Japon elması gibi.
Ha.
Japon elması vardı Sivas'ta. Belediye dikmişti. Görmüşsünüz de Sivas'ta şehirde. İşte acuk aynı ona benzer. Ham elma. Yani bizim 600 senelik Çarşamba'daki tarihimiz var. İlerisini bilemiyorum.
Kars'ta herhalde bir cepheye gitmişler. Babam gibi cephede Ruslarla harp edilmiş. Ondan bulunduğu cephe geri kaybetmişler, geri çekilmişler. Babam gibi. Babam onbaşıymış. Geri çekiliyorlar. İsmet Paşa geliyor o zaman kamçıyla babamgilin yüzüne vuruyor. O kaç kişiyse artık o grubun yüzüne İsmet Paşa diyor ki onlara, la diyor, Türk askeri diyor, cepheden kaçar mı diyor. Tabii kimse ses etmiyor. Gece onlar tekrar süngü takıyla, gece süngü takıyla silah atmak yok. Aynı cepheye giriyorlar. O Rusların aldığı cepheden biraz daha ileri gidiyorlar. Onu anlatıyordu babam.
Ya zaten Birinci Dünya Savaşı'nda bizim Erzurum, Doğu'da 6 sene işgal altındaydı zaten Ruslardan.
Evet.
Şimdi o zaman da Birinci Dünya Savaşı'nda bu Yunan gemileri Karadeniz'de Avrupa'dan destek alınca bombardımana başlıyorlar. O zaman da devrim değişikliği oluyor şeyde, Rusya'da. Bir daha Rus askeri geri çekiliyor, bize silah ve para yardımı yapıyor. Bu tarih kitaplarında yazar.
Rus askeri geri çekiliyor, elindeki silahları da Ermenilere bırakıyorlar. Ermeniler de işte o Van'ı bilmem neyi
Ya zaten
halkı yerle
Yolu aç diyor ona. Açmam ben diyor. Bu benim komutanım bana emir verecek ki diyor, ben de gelen adama müsaade edeceğim diyor. Bir daha komutan babama diyor ki sen de Atatürk geliyor, sen de yolu aç diyor. Bunu Atatürk'e söylüyorlar orada. Atatürk buna çok seviniyor. Türk askeri böyle olacaktı yani. Amirinin sözünü dinleyecekti. Babam bunu da anlatıyordu.
Güzel bir anı ya.
şimdi Yunanlar İzmir'i işgal edip de orayı karargah kurduklarında Türk bayrağının üzerinden geçiyorlarmış. Bizim Türk askeri düşmanı denize döktükten sonra Atatürk oraya gelirken Yunan bayrağına atıyla bas üzerine öyle geçtiler. Yani bunlar senelerce bastılar bizim bayrağımıza diyorlar, değil mi? Atatürk olmaz diyor. Olmaz. Kabul etmiyor. Bunda da 6 sene bayrağımızı çiğnemişler burada. İzmir'de. Orada da Ali varmış.
Ali varmış.
Ali varmış.
Hozat civarında falan ölmüş. Aklımda öyle kaldı.
Ben bu Ali'nin şeyini arayayım. Bütün devleri araştırdım bilgisayardan.
Ha, ha.
Dervişoğlu Ali. Çarşambalı bulamadık ya. Çanakkale cephesinde bu şehit mezarlarında yazıymış ya. Şeyde devletinde kayıtlarına alınmış. Bu adamın ismini bulamadık biz ya.
Bu Hozat
Sarıkamış şehitlerine baktırdım.
Sarıkamış şehitlerinde olur.
Yani tam oraya gitmeyi düşüneyim. Arama kuşum bu adamın.
Sarıkamış'ta herhalde oradan Karasu gelmiş.
Benim babamın dedesi de öyle diyorlar.
Zaten
Ölüm kağıdı oradan gelmiş, oradan.
Sarıkamış'tan diyorlar.
Orada şehit olmuş.
Sarıkamış'ta bizim 90 bin asker öldürdüğünü, yani telef olduğunu söyleniyor ama o Rus kaynakları büyütüyor 30 bin, 60 bin aslında. Ben belgeselde baktım. Rusya büyütüyor fazla şey olsun diye. Bizim Balkanlarda da askerimiz zayi olmuş. O zaman da en az 80-90 bin tane. Belgeselde baktım ben, Yemen'e 10 bin asker gönderilecek, 9 bini telef olacak yolda. Deniz yolu, çöl, dağlar aşılacak. Yani göz göre göre 9 bin tanesi telef olmak üzere Yemen'e asker gönderiyormuş onu. 9.000'i bunun ölecek. 1000 tanesi hedefe ulaşacak. Yemen. Yani duydum.
Yemen'de çok kalmış.
Tabii canım, en az 10 sene askerlik var o zaman da.
Ha. Ya.
Yani o zaman da adam 17-18 yaşında askere gidiyor, geri gelirse hiç geri gelmiyor. Ölüyor. Ömür boyu asker 60 yaşına kadar ölmezse.
Öyle. Evet. Evet, öyle oluyor.
Abi çayın dibinde çay var.
Ya.
Yalnız şunu söyleyeyim, şimdiki askerimiz arasından dedemin gelişinin sebebi buradaki Çerkezler'de yarı malımız varmış bizim, hayvan alıyorlarmış. Bir de o zaman da bunun azınlık ya, kimin bıçağı keserse ona teslim oluyorlarmış. Yani biz kökten varlıklı olduğumuz için bizim misafirhanemiz varmış köyde. O zaman da. Salı günü akşamdan çarşambaya pazara gelecekler. Salı günü akşamdan geliyorlarmış 3-5 öküz arabası, sattıklarını satıyorlarmış. Akşama kalırlarsa yine çarşamba günü akşam da kalıyorlarmış, perşembe günü geliyorlarmış buraya.
Ha. Ha.
Yani o zaman da sen çarşambadan öküz arabasının kulağına palaz inek bağlayıp da geçeceksin. Yolda soyuyorlarmış adamı.
Ha.
Daha vaktini veya geçemiyormuşsun. Yani o zaman da kim kuvvetli güçlüyse, bıçağı kesiyse ona mecbur sen de olsan ona yaslanacaksın. Yani bizim atalarımız da varlıklı adammış o zaman da. Misafirhanemiz varmış köyde Hacıkul'da. Altı ahır, üstü misafirhane. Bu Çerkez'de 8-10 el arabası geliyorlarmış. Salı günü akşamdan misafirimiz oluyorlarmış. Tabii dedeme ondan sonra burada orman açıldıkça, topraklarda kuvvetlendikçe tabii bizim onların toprağı koşulan, kullanılan toprak zayıflayınca dedem bu tarafa yönelmiş.
Ha, daha fazla ekin alırım diye, ekin biçerim diye.
Dedem burada arazi büyüttükçe ondan sonra dedemi çekememi kalkıyorlar bunlar.
He.
Tabii dedem de tınlamamış bunları. Dedemin burada tutma arazisi yok, satın alma.
Hep satın almamış değil mi?
Satın alma.
Hiç yer tutmamış, hep parasını vermiş yani.
Evet, parasıyla almış.
60 kesim yer almış burada neredeyse.
Karabekir gitmiş burayı, Karabekir. Babamı. Karabekir'in nuru vardı burada. Ersin'in evinin olduğu yerde. Nuru vardı. Nuri'nin babası gitmiş.
Kimidi bu buradan daha önce altın işini yapan elinde valiziyle babam öküz arabasıyla eşyalarını o götürmüş çarşambaya.
O kuyumcu İdris.
Ha İdris'in babam bunu söyledi.
Babam götürmüş onu.
Yani bir öküz arabasının eşyası varmış çarşamba yerleştiğinde.
Eşyası o götürmüş. Ev tutmuş çarşambada kuyumcu İdris. Adam evi vermemiş. Kuyumcuyu. Babam gece yarısı, gece küçük çocuk başka bir yere koymuş eşyalarını. Buraya gelmiş. Gece. Baban anlatıyordu onu. Kuyumcu İdris'i götürmüş. Benim bu sesim niye böyle oldu ya?
Allah Allah ya.
Sesin normal ya.
İyiler sesinde bir şey yok ya.
Ya.
39 depreminde.
Emim askerdeymiş o zaman.
Aşağı yukarı 200 ev yıkılmış çarşı. Geçen de biri atmıştı oğlum zamanın şeyini, tarihini. Facebook'ta gördüm ben de. Yani iki tane fay hattı var çarşambada o zamandan. Bir tanesi kaydan Zifeli mezarlığının yanında toprak 1 metre yarılmış. Bir tanesi de bu şehir içinde Necmi Bey'in yokuşundan beri büyükler söylüyorlardı.
Ha.
Bu ırmağın yarının yukarısından beri bizim köyden beri geçiyor. Fay hattının biri. Biri de böyle yukarıdan aşağı, doğudan batıya. Hemen aşağıdan, Mahmutlu istikametinden, arkasından. Hemen hemen bu tarafa geliyor ikinci fay. Zaten o zaman da evle ağaç olduğundan, orta ocak olduğundan ev çöktüyse yanıyormuş. Milleti kurtarana kadar atış evi yakıyor. Yani ezilmekten ziyade ahşap evde yanıyor. Orta ocak var ya evlerde.
Ha, ha.
Çöktüğü zaman ne oluyor?
Yani.
Yanıyor. Fazla bir ölü sayısı vermemiş o zaman da. Ben geçen de okudum ama unuttum. 4 kişi mi ölmüş?